Acun Ilıcalı Instagram hesabında rekor kıran canlı yayın yaptı. Yaptığı canlı yayında Survivor ile ilgili önemli bilgilerden bahsetti. Öncelikle Survivor'da bulundukları bölgede koronavirüs olmadığını ve kendileri de zaten izole olduğunu, her zamanki gibi giriş çıkışların kapalı olduğunu belirtti. Bu yüzden bir problem yaşamadıklarını söyledi. Diğer yandan yarışmacıların bazen durumlarında sıkıntılar olabilir. Bazıları mental olarak, bazıları fiziksel olarak yorulabilir. Eserbest'te gördüğümüz gibi. Nisa da bu dönemlerden birini yaşadı. Bu olay karakteriyle alakalı değil. Buraya dayanmak gerçekten zor dedi. Nisa'ya bu yüzden biraz itelememiz gerekiyordu. Onun üzerine biraz giderek onun düzelmesini sağlamamız gerekiyordu. Çünkü yarışmak istemeyen yarışmacılarla Survivor ilerlemez tarzında konuştu. Daha sonra Nisa'nın bu söylediklerinden sonra biraz düzeldiğini, ona soğuk duş etkisi yaptığını da belirtti. Sercan'ın Nisa'ya olan ilgisinin belli olduğunu ama Nisa'dan bir karşılık gelmediğini söyledi. Bu da bizim birinci önceliğimiz değil, Survivor'ın bunun anılmasını da istemiyoruz dedi. Diğer yandan da Nisa'nın biraz daha kendine gelmesiyle oyunlarda daha iyi performans sergileyeceğine inandığını söyledi. Daha önce Cemal Can'a da böyle bir konuşma yapmıştım hatırlarsanız diye de belirtti. Survivor ile ilgili birçok açıklamada bulunan Acun Ilıcalı'nın diğer açıklamalarını sonraki videolarımızda bulabilirsiniz. Survivor ile ilgili daha fazla bilgi almak için videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.